Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Salih. LGS 2021'de 0.35 yüzdelik dilime girdim ve Konya Meram Fen Lisesi'ne yerleştim. Bu süreçte de başıma tabii enteresan olaylar geldi ve yaşadığım her bir detayı, her bir sürecin parçasını sizlere kanalımda elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz LGS 2025 olacak ve nasıl bir yatırım yapmalıyız, nasıl bir önlem almalıyız? Hele ki böyle güzel bir fırsatta, böyle güzel bir yaz zamanı, boş vakitte nasıl önlemler alabiliriz, nasıl fırsatları değerlendirebiliriz? Bugün bunlardan bahsedeceğim biraz aslında. Daha sonrasında yeni nesil soru kavramı üzerinde duracağız arkadaşlar ve bunun bizim için ne kadar önemli olduğunu aslında ben size bu videoda anlatmaya çalışacağım. Sorunun nerede olduğunu, sıkıntının nasıl yaşandığını hepsini detaylıca konuşacağız. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu süreçte birbirimizle daha güzel iletişim halinde olabilmemiz için ve sizin de akranlarınızla daha güzel yardımlaşabilmesi için bir Discord sunucusu oluşturduk. Geçen sene gerçekten güzel bir katılım oldu. Şu anda da yaklaşık 300 kişi var. Siz de bu sunucuya eğer katılım gösterirseniz güzel etkinlikler, güzel faaliyetler yapabiliriz. Yani çözemediğiniz soruları atarsınız veya kafanıza takılan bir şey olursa sorarsınız. Sunucumuz gerçekten aktif çalışır durumda. O yüzden lütfen açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Öncelikle son sene olan LGS'yi bir analiz edelim ve yolumuza öyle başlayalım. Çünkü çıkmış sorular biliyorsunuz ki bizim için gerçekten çok önemli ve MEB bu soruların paralelinde sorular hazırlıyor. Yani çok böyle uçuk kaçıklığa gitmiyor arkadaşlar. Şimdi LGS 2024'ü analiz edecek olursak öncelikle eskiden MEB daha çok matematiğe önem verirken şu anda biraz daha artık Türkçe'ye önem vermiş durumda ve Türkçeyi yapamayan, Türkçe'de sıkıntı çeken öğrenciler sınavda da çok büyük sıkıntılar çekti. Bunu belki işte sosyal medyada görmüşsünüzdür. Instagram'da, YouTube'da. Türkçe'de gerçekten zor sorular soruldu son sene arkadaşlar ve önümüzdeki senede de yani 2025 yılının LGS'sinde de bu çok farklı olmayacak gibi duruyor. Çünkü MEB'in söylediği bazı şeyler var. Bize gösterdiği bazı örnek sorular var. Bize önceden sinyalini verdiği bazı konular var. Ve o konulardan bir tanesi de şu. Türkçe bizim için çok önemli. Türkçeyi iyi yapan kişiyi biz istiyoruz. Bu mesajı artık gerçekten ciddi anlamda vermeye başladı MEB. Peki bizim şu noktada ne yapmamız lazım? Öncelikle bir konu çalışmak zorunda değilsiniz. Yani tamam yazın boş vaktiniz var. Evet, güzel bir fırsat. Ama siz bu fırsatı konu çalışarak değerlendirmek zorunda değilsiniz. Başka şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela paragraf sorusu çözmek bir konu değil. Yani paragraf bir konu değil. Paragraf gerçekten ucu açık ve bir derya deniz. O yüzden paragraf çalışmak aslında konu çalışmak değil. Bunu da ilerleyen zamanlarda zaten göreceksinizdir diye düşünüyorum.
Paragrafa çalışmak çok önemli. Bir paragraf düzeni oluşturmak için şimdiden harekete geçebilirsiniz. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi Türkçe artık gerçekten çok önemli bir branş haline geliyor. Önleminizi buna göre alın arkadaşlar. Şimdi sizin oturup matematik çalışmanız pek mantıklı olmayabilir. Yani konu çalışmanız en azından. Matematikte işte sayısal mantık soruları olsun, tablo soruları olsun. Bu sorular da mesela konusuz sorulardır. O yüzden bunların çözülmesi için de herhangi bir konu birikimine, konu bilgisine gerek yok. Oturup da sen çarpanlar katlar çalışmak zorunda değilsin tablo soruları çözmek için. Şimdi biraz da ben size nasıl ders çalışacağınızla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Ben zamanında her şeyi böyle kendime uydurmaya çalışmadım arkadaşlar. Ne demek istiyorum birazcık açıklayayım. Şimdi siz ders çalışırken bazı fedakarlıkları kendiniz yaparsınız. Bazı yapılması gereken şeyleri de kendinize uyarlarsınız. Bu bir denge halindedir. Ama bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Her şeyi kendisine göre ayarlamaya çalışıyor. Mesela diyor ki ben günde işte 2 saat 3 saat ders falan çalışamam. Her gün yarım saat çalışayım ama çok güzel böyle sıkı çalışayım. Arkadaşlar bir noktadan sonra sürenin de artık önem kazandığını görmeye başlayacaksınız. Yani benim hiçbir zaman şöyle bir takıntım yoktur mesela. Günde her gün 10 saat, her gün 5 saat. Böyle bir takıntı yok. Ama şu var. Bir noktadan sonra bak kronometre de benim önümde. Şöyle kronometre bakın bugün ne kadar çalışmış. <laughs> Onu da göstermiş olayım. Bir noktadan sonra süre sizin için önemli olmaya başlıyor. Yani çalıştığınız süre kadar çalışmış oluyorsunuz aslında. Verimli çalışmak tabii ki de çok çalışmaktan çok daha önemli ama sürenin de artık önem kazandığını göreceksiniz. Yani burada ben her ne kadar konuşsam da siz bunu belki anlamayacaksınız. İlerleyen süreçte hepimiz zaten göreceğiz. Bu bir cepte dursun. Dediğim gibi bazı fedakarlıkları siz yapacaksınız. Bazı şeyleri de siz kendinize uyarlayacaksınız. Her neyse işte bu konu bu şekilde. Başka konulara geçelim şimdi. Mesela yeni nesil soru kavramı üzerine birazcık durmak istiyorum. Şimdi yeni nesil soru nedir arkadaşlar? Yeni nesil soruda öncelikle sizden herhangi bir bilgi bilmeniz istenmeyebilir. Mesela atıyorum işte ne olsun? Üslü sayılar olsun. 2 üzeri 2 eşittir 4 ya. Sizden bunu nasıl yapmanız gerektiğini bilmenizi istemeyebilir. Veya işte 2 üzeri 9 olsun, 2 üzeri 20 olsun. Bunu nasıl bulmanızı veya nasıl yapmanızı belki bilmenizi istemeyebilir. Ne demek istiyorum? Mesela 2 üzeri 10 sayısıyla 2 üzeri 10 sayısını nasıl çarpmanız gerektiğini size üstte bilgi şeklinde veriyor. Ancak diyor ki bu zaten herkesin bildiği bir şey, herkesin yapabileceği bir şey. Ben senden bunu istemiyorum diyor. Orada büyük bir beceri oyunu var, büyük bir akıl oyunu var o sorularda. Yeni nesil soruların sıkıntısı zaten bir akıl oyunu kurması size. Böyle lafı birazcık dolandırıyor. Mesela ne demek istiyorum? Size 9 ile 10'u çarptırmıyor. Mesela 9 çarpı 10 eşittir soru işareti demiyor. Onun yerine diyor ki 10 ülkenin her birinden 9 katılımcının geldiği bir spor müsabakasında diyor mesela. O cümle ne demek? 9 ile 10'u çarp demek. Bu kadar basit. Ama bunu işte size bu şekilde doğrudan vermek yerine süslüyor. Böyle lafı dolandırıyor, uzatıyor. Ondan sonra da adı ne oluyor? Yeni nesil soru oluyor. İşte olay aslında bu. Bütün öğrencilerin de zaten hep sıkıntı yaşadığı konu yeni nesil sorular olmuştur bu zamana kadar. Öğrenci zaten kazanım sorularını konuyu çalıştıktan sonra her halükarda çözüyor ama yeni nesil sorulara gelince işte işler orada duraksıyor arkadaşlar. Çünkü yeni nesil soruda bir belirsizlik oluyor genellikle. Yani bir netlik olmayabiliyor. O yüzden işte öğrenci soruyu ya yanlış anlıyor, ya işlem hatası yapıyor, ya dikkati dağılıyor. Çünkü soruda bir netlik, bir kesinlik yok. Siz bunu zaten ilerleyen süreçte çok iyi göreceksiniz. Ama lütfen kendinizi üzmeyin şu noktada. Ben işte yeni nesil soruları çözemiyorum. Ya sabahtan beri uğraşıyorum, yapamıyorum. Kaç kere okudum soruyu anlamadım. Kaç haftadır uğraşıyorum olmuyor. Bu noktada kendinizi kesinlikle üzmenizi gerektirebilecek hiçbir şey yok. Çünkü yaşadığınız şeyler çok normal bir şeyler. Olacak daha doğrusu, daha bir şey yaşamadınız da. Yaşadığınız bu şeyler çok normal olacak bir noktadan sonra ve siz her ne kadar kendinizi suçlasanız da suçlu siz olmayacaksınız arkadaşlar. Lütfen kendinizi üzmenin hiçbir anlamı yok. Bunu da şimdi söylemiş olayım ki ileride işte süreç içerisinde çok moral bozuklukları yaşayabilirsiniz çünkü. Ama bunlar da sürecin bir parçası. Bunu da lütfen unutmayın. O zaman videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ben zaten sene içerisinde videolarıma devam edeceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Eğer özelden sormak istediğiniz bir şey varsa bireysel Instagram hesabımda açıklama kısmında oradan da sorabilirsiniz. Kesinlikle cevaplarım yani, hiç üşenmem. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.